Kendi kabuğunu kırmaya çalışan civciv kadar yalnızım. İşçi bir karıncanın yorgunluğu var üzerimde. Binlerce yıl çalıştırılmış bir katırın yorgunluğu düştü üzerime. Şiirin ortasında yine başlar yalnızlık. Yalnızlığımda bir yılanın kış uykusuna yatması tanrım. Ellerim, ellerim nasır tutmuş, bir nal batmış at ayağı. Kan kusuyor geceler, geceden kalan baykuş yalnız. Gözlerinden vurulmuş bir ejderha kükremesi. Çırpınırım ama çırpınışımı duyan olmaz. Midemin içine inmiş karıncaların uğultusu. Ayran kasesinde içiyorum son yalnızlığı. Son yalnızlık böcekleri sardı etrafımı. Susmuş, susmaların suskunluğu. Garip bir geceden kalacak garip hislerim. Üstelik bugün perdeyi hiç aralamadım. Dışarıda ölmüş bir dünyanın gürültüsü. Soğuk esen bir rüzgarın sesi. Bir yalnızlık melodisi bulamıyorum kendime. Biraz reçel içmeliyim, biraz yoğurt yemeliyim. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Sevgili Tanrı, iyiliğin içinde doğmuş bir kötülüktür benim yalnızlığım. Aşağılık bir kompleks benim yalnızlığım. Duyulmuyor mu kente düşen sis sesi? Ya sis kokusundan doğan mantarlar? Öyle yalnızım ki dolduramadığım boşluklarda kendimi dövüyorum. Bedenimi taşıyorum mutfağa. Mutfak üzerime geliyor. Eşyalar hiç bu kadar yalnız biriyle tanışmamıştı. Üstelik hiç konuşmadılar bugün. Savaşın ortasında ölmeyi bekleyen askerin sabrı. Yalnızım Tanrım, çok yalnızım. Hem yalnızım, hep yalnızım. İçimdeki at koşuyor dört nala.